Tekrardan merhaba kıymetli dostlar. Üsküdar tarafında Esra Hanım'ın dairesini güzelleştirip kendisine 6 saatlik gibi kısa bir zaman arkadaşlar teslim ettik. Kıymetli dostlar, burası uzun zamandır boyanmamış. Nedeni ise müşterimize sorduk. Günlerce çeker korkusuyla arkadaşlar, günlerce bir çalışma olacak korkusuyla sürekli ertelenmiş. Ta ki bir arkadaşının tavsiyesiyle bizi tanıyana kadar. Biz ise arkadaşlar bugün kendisine misafir olduk. İsmimize yakışır bir şekilde kaliteli bir iş yaparak kendisine arkadaşlar bu çalışmamızı teslim ettik. Yani yıllardır burası boyanmamış.
Aynen. Korktuğum için boyatmamıştım. Son derece kolaydı. Her şey 4 numara.
Bizleri tavsiye üzerine buldunuz değil mi efendim?
Evet, tavsiye üzerine buldum. Çok kısa sürede bitti. Son derece titiz ve düzenli çalıştı arkadaşlar. Hepinizin elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim. Güle güle oturun. Sağ olun.
Sağ olun.
Kıymetli takipçiler, değerli müşterilerimiz, banyonun son halini sizlerle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi sabah sizlerle bir video paylaşım yapmıştık. Burada bir minare sıvası yapacağız diye. Şu anda banyonun son hali böyle. Burası ne kadar su alırsa alsın arkadaşlar. Suya dayanıklı bir malzeme bu. Herkese tavsiyemizdir. İsteyen müşterilerimize bu tür